Güneşe Selam A serisi beş tekrar. Nefes alırken aç kollarını, yüksel gökyüzüne ve katlan öne doğru nefesi verirken yarı yol açıl. Tekrar nefesle geriye doğru büyük bir adım, aşağı bakan köpek. Dizleri aynı anda yere bırakırken omurgadaki uzamayı hisset. Göğsünü yere doğru bırak. Ashtanga Namaskara ve kaldır göğüs kafesini Bhujangasana'ya nefesi verirken ve nef- tekrar nefes alırken gel öne doğru. İki adımla yarı yol açıl. Nefesi ver, katlan. Nefes al, uza gökyüzüne doğru. Nefesi verirken dal toprağa ve yarı yol açıldıktan sonra geriye büyük bir adım ve tekrar bir adım daha atarken aşağı bakan köpekte oturtma kemiklerini it tavana. Dört ayağa gel, katlan çocuğa doğru. Ve gel tekrar dört ayağa. Göğüs kafesini yere bırakırken oradan sürüyerek kaldır Bhujangasana'ya doğru. Nefes verirken aşağı bakan köpek tekrar ayağını öne al. Diğerini de yarı yol aç göğüs kafesini ve katlan nefesle birlikte. Nefes alırken açıl, uza, eller kalbin önünde. Tekrar yüksel, tekrar öne doğru katlandığında yarı yol aç kalbini. Geriye doğru büyük bir adım. Ve nefes alırken Satangasana. Göğüs kafesini yere doğru bırak, Ashtanga Namaskara ve kaldır göğüs kafesini yerden geriye doğru it kalçayı. Bu sefer diğer ayağınla öne doğru büyük bir adım ve bir adım daha yarı yol aç kalbini nefes alırken nefes verirken tamamen boşalt. Eller gökyüzüne doğru uzasın ve tekrar katlan içeriye, yarı yol aç kalbini. Eller yerde, geriye büyük bir adım, bir adım daha. Adho Mukha Svanasana. Dizleri aynı anda yere getirirken nefesinle ve nefesini verirken katlan Balasana. Tekrar nefes al, Satangasana ve tekrar yerden sürüyerek göğüs kafesini kaldır. Aşağı bakan köpek. Büyük bir adım öne doğru, tekrar bir adım. Yarı yol aç kalbini, tekrar katlan öne. Eller kalbin önünden gökyüzüne ve tekrar kalbe iniyor. Al nefesi yüksel, verirken tekrar katlan öne, yarı yol aç kalbini, eller ayakların yanından geriye doğru. Büyük bir adım aşağı bakan köpek ve omurgadaki uzamayı hisset Satangasana'da ve sekiz noktadan yeri itiyorsun Ashtanga Namaskara ve göğsünü aç Bhujanga, Bhujangasana ve Adho Mukha Svanasana. Öne doğru sağ ayağınla gel. Solu da yanına getirdiğinde kalbini aç, kaldır ellerini yerden. Hafifçe tekrar katlandın. Aç kalbini, tekrar gel.
Geriye doğru büyük bir adım. Hızla akmaya devam ediyoruz. Dört ayağa. Buradan katlan çocuğa doğru. Biraz alnın kalsın orada hafifçe. Ve gel tekrar Ashtanga Namaskara'dan beş yerden sürüyerek kaldırıyorsun göğsünü. Öne doğru büyük bir adım, bir adım daha. Yarı yol aç kalbini. Bırak ellerini yere doğru ve kalbini açarken uza Urdhva Hastasana, eller kalbin önünde, namaste. Haydi tekrar uza gökyüzüne ve katlan öne doğru. Yarı yol aç. Geriye doğru büyük bir adım. Bir adım daha. Aşağı bakan köpek. Ve tekrar dizlerini yere bırakırken gel göğsünü de yere bırak ve kaldır göğüs kafesini yerden aç. Kalçayı it geriye. Sağ ayağınla öne doğru büyük bir adım. Solu da yanına alırken açıl, uza, genişle. Katlan tekrar ve ellerinle uza gökyüzüne. Ve tekrar nefes verip katlandığında yarı yol aç. Geriye doğru büyük bir adım. Bir adım daha. Aşağı bakan köpek. Dizleri aynı anda yere bırak ve katlan çocuğa. Gel tekrar dört ayağa ve uzasın. Omurgandaki uzamayı hisset. Göğsünü yere bırak. Oradan aç göğsünü. Kobra ve Adho Mukha Svanasana, yani aşağı bakan köpekten öne doğru gel. Ardha Uttanasana ve Uttanasana da katlan iyice. Ellerini gökyüzüne doğru uzatırken Urdhva Hastasana ve eller kalbin önüne. Eller yukarıda. Şimdi aşağıya doğru katlan, yarı yol açıl. Ve son tekrar için geriye doğru büyük bir adım. Göğüs kafesini yere doğru itiyorsun burada aşağı bakan köpekte. Omurga uzuyor Satangasana. Ashtanga Namaskara ve Bhujangasana. Nefesini verirken it kalçayı ve ayağını al öne doğru getir. Büyük bir adımla gel. Nefesini al, açılsın omuzlar. Katlan nefes verirken, nefes alırken gökyüzüne doğru uza ve katlan tekrar. Nefesinle birlikte, nefesle birlikte geriye doğru büyük bir adım ve bir adım daha. Göğüs kafesini iyice yere doğru itmeyi araştırıyorsun. Aşağı bakan köpekte katlan çocuğa. Nefes alırken dört ayak, göğüs kafesini yere bıraktın. Dizlerin, ayak parmakların ve göğüs kafesini yerden sıyırdın, kaldırdın. Aşağı bakan köpek, öne doğru büyük bir adım, bir adım daha, yarı yol açıl, Ardha Uttanasana ve katlan öne doğru Uttanasana ve nefesle birlikte yüksel gökyüzüne, eller kalbin önünde.